Alo. Orada mısın?
Atla atla.
Torunum ya. Emne gel gidelim şuna.
Gezdirem seni biraz.
Oh oh.
Dur bir dakika bir dakika ben sesimi kapatayım. İstiyorsan bir tavuk işiyle uğraşalım.
Ne tamam.
Topla bakalım tavukları.
O tavuklar nereye veriyoruz?
Topla topla. Sen topla sonra söylerim ben sana.
Kurşunu da gidi.
Mwah.
Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel bölme domdom kurşunu.
Mwah.
Gel gel gümüle gel. Gel gümüle gel.
Dollar sign, guaranteed.
Gel gel gümüle gel bölme domdom kurşunu.
Mwah. Tonight I'm in in a dollar sign, guaranteed I can blow your mind. Mwah.
Hançer yarası değil domdom kurşun değil.
Mwah. Tonight I'm in.
Polis var ya. Evladım ne yapıyorsun? Ayıp değil mi?
Yavaş yavaş.
Allah.
Kolay Uğur Bey.
Uzaklaşın beyefendi.
Uzaklaş.
Ayıptır terbiyesizler ya.
Kardeş niye geçemiyoruz oradan?
Evladım. Kırmızı evladım.
Efendim?
Şey o köprüden niye geçemiyoruz ya? Ne oldu? Bir şey mi oldu köprüde? Evladım.
Benim arkadaşı vurdular arkadaş.
Ha, geçmiş olsun.
Eyvallah.
Hadi iyi beklemeler.
Hadi Allah'a emanet ol evladım. Evladım niye durduk burada?
Bekle bekle. Ortalık karışık şu an.
Bizi burada şey anlarlar bunlar. Kötü anlarlar. Önce buradan uzaklaşalım.
Yok yok, çatışma var şu an orada. Ey o zaman dede sen burada in. Yavaştan sessiz sessiz soldan soldan ilerle.
Evet öyle yapayım ben. Hadi bakalım.
Dereden dereden ilerle. Hadi kolay gelsin.
Hadi evladım. Telefon alıyorduk değil mi? Oha, hadi bakalım. Hadi yapacağız yapacağız.
Dede dur.
Evladım getirdim adamı, hemen hastaneye götürelim.
Atla atla götürem.
Polisler yakamadan hemen hadi. Götür götür. Hastaneye götürelim, ölmesin bu adam.
Tamam tamam halledeceğiz. Dede polislere görünmedin değil mi?
Ee, görünmedim evladım, görünmedim ya.
Tamam. Tamam görünmediysen bizim peşimize düşmezler. Bu adamı hemen hastaneye koyalım.
Ya hemen hastaneye koyalım. <laughs> Evladım. E, cebini karıştırıyorum. Senin şeyin paran var mıdır hastane masrafları için? Aha. Aha.
Paran yoksa katalım cebe bin lira.
Evladım iyi misin sen? Ha.
Tamam. Cebine bin lira koyalım.
Ben sana ben el yapımı çiğ köfteyle e, çiğ köfte önereyim de sen kendine gelirsin. Ayran da şalgam oh mu istersin evladım?
Seni iyileştireceğim be. Gözlerim kör oldu. Gözlerim iyi görmüyor.
Gitti.
Doktor bey! Doktor yok mu buranın vallahi?
Ya koluna gir. Girdim koluna gel.
Ya memurum.
Gel oğlum gel.
Doktor yok mu?
Memurum atın.
Hocam ben doktorum.
Ha doktor musun desene evladım ya. Şunu bir tedavi et ya. Vallahi şey olmuş bu. La?
Oh. E, bir dakika siz bakın, ben buradayım.
Ne oluyor? Tamam.
Dikkatli olun ha, sakın yaklaşmayın.
Evladım. O benim torunumdur. İyileşecek mi?
Of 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 of, birine saplıyorlar vallahi. Hii, nasıl saplıyorlar?
Ne yapıyor ya?
Portakalı soydum, başucuma koydum, ben bir yalan uydurdum. Şafi portakalı soydum, başucuma koydum, ben bir yalan uydurdum. Adım adam, kırmızı mum, benim sakalına kondurdum. Adım adam, kırmızı mum, benim sakalına kondurdum.
Evladım. Ne adamın ee,
Toptancının oraya bırakıp geleceğiz.
Umarım öldürmediniz.
ya adam hastaneden yolda bulduk adamı, bayıltmışlar zaten.
Yok yok, hastaneden getiriyoruz.
Bak evladım gizlen bak, polisler yine seni şey yapabilir ha. Sen adın ismin artık Mahmut oldu mu evladım? Kırmızı evladım. Senin ismin Mahmut. Soyadın da Bingul olsun.
Kardeş Allah'a emanetsin. Kendine dikkat et. Hadi bakalım.
Bak şimdi şöyle evladım. Bak şu yoldan şöyle gidiyorsan orada köprü var. Aracın orada olması lazım. Sen ya biz de ileri gidek, adam arabası yoksa kendin götürürük evladım. Em, e, evladım. Hmm.
Reis hayırdır, siz ne yapıyorsunuz burada?
Evladım ben şurada çiğ köfte yumuracaktım ya.
Çiğ köfte mi?
Aa evladım çiğ köfte tam Kayseri'den geldim ben buraya. Çiğ köfte yumurmak için.
Köfte mi kalın la? Bir şey söyleyeyim mi?
Ya, evet evladım.
Sana ben şunu vereyim abi. Bende bunlar var, bir dakika.
Dur var evladım.
Bunu
Ya hayır kardeşim.
Abo.
Oo, maşallah.
Abo.
At onu yere.
çaldım.
Bu adamla öldürmediğine dua et sen.
<laughs> Çiğ,
Ya bunların hepsi mafya olur ya.
çiğ köfte dürüm her şeyi çözer evladım. Bunu unutma.
Sen çiğ köfte satma.
<laughs> Çiğ köfte dükkanı kuracağım ben. Ey çok o yanılacak artık.
Devletle görüşelim.
Gel hemen burada satışımızı yapalım.
Ne satacağız burada? Paket tavuk mu yoksa paket
Aynen pakette
otele mi gitsek?
Gidelim gidelim.
Allah evladım.
Allah Allah. Kaporta gitti. Kaporta gitti.
Sordum Yellow çiçeğe father mother var mıdır? Yellow çiçek dedi ki father mother game over.
Allah.
Allah.
Kardeş bir şeyin var mı kardeş? İyi misin?
Allah.
Şu an biraz daha iyi gibiyiz. <laughs> Adam kafasını çarpmış oynamaya başladı. Kafası tuhaf.
Evladım. Oy bak çok güzeldir. Yersen iyileşirsin evladım.
Aman aman camı kırdım.
Oy motor da girdi aramıza. Oy adam.
Bugün öğrendiğimiz şeylerden biri ıy ve abodur. Iy ve aboyu unutmayalım arkadaşlar.
Gel gel. Gel buraya.
İyi bir şey mi çıkacak oldu? Anlamadım da neyse.
Gel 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 buraya. Unutmayalım arkadaşlar.
Reis selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şey, burada olmuş çiğ köfte. Gidip yirmi dolar otuz dolar ben alamıyorum çiğ köfte. Olmaz böyle ekonomi çok kötü Amerika'da.
Evet arkadaşlar, halkın diliyiz yani biz.
Ya adamlar yaptığı terör saldırısı. Devletin başına insin. Polisler geliyor çiğ köftemizi çalıyor. Artık çiğ köfte kıtlığı var buralarda. Bir ayrandan şalgamı içemiyor burada. Yazıklar olsun.
Berşan. Buradan Berşan'a selam yollar mısın? Berşan'a dayı. Berşan'a selam yollar mısın?
Başa. Selamünaleyküm Başa.
Enes'e de yollar mısın dayı?
Ana sana selamünaleyküm. Arkadaşlar şunu unutmayın. Ben Kayseri'den gelmişim. Amerikalara kaçmışım. Artık ben çiğ köfte üreteceğim burada. Bir alana bir dayak bedava. Bir alana.
Duymadınız arkadaşlar.
Evet. Bu kampanya kaçırılmaz. Bir alana bir dayak bedava.
Dayı Divine'a selam yollar mısın?
Devam selamünaleyküm devam. Ekonomi hakkında konuştum ya. Bir dedim ki çiğ köfte olmuş Amerika'da otuz dolar kırk dolar. Ayaktır günahtır ya.
Evet arkadaşlar.
Sen sapık mısın? Sen sapık mısın lan? Sen sapık mısın?
Dayı.
Yanlış anladın dayı ya.
Dayı.
Evet, evet, evet.
İsmi ne bu? Bu yayından kazandığım paraların yarısı sana geliyor dayı.
Teşekkürler evladım.
İsim ne dayı?
İsim de benim ismim dededir dede. Soyad da dede.
Dedeyi öldürmem için donate atın arkadaşlar.
Verdim dede.
Sen ne diyorsun? Sen ne?
Hayırdır?
Sen bak meydanda dayağı attırttın mı bak bak.
O dede değil, başka dede, başka.
La, başka dede mi var burada?
Ha ha.
Ben dedenin dedesiyim la. Birinci Dünya Savaşı'ndan beri varım ben.
Arkadaşlar dede kameralarımıza saldırıyor.
Gel dayı gel, burada iş, iş yok, gel dayı.
Şikayet edeceğim.
Lan!
Dede.
Allah! Dede bize saldırıyor arkadaşlar.
De, dede sakin ol dede. Gel gel dede gel.
Oh!
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Yayınımıza hoş geldiniz. Burada esnaflarımız balık tutuyor.
Evladım burada özellikle hamsi balığı ve çupa balığı çıkar. Yani olmazsa olmazımızdır. Çupa ve...
Dede anlat.
Beyefendi. Çok yaşlısınız gerçekten.
Evet.
Olmaz, çok yaşlısınız.
Ya çok yaşlıyım evladım ben ya. Şey... Öyle evladım işte. İşte burada çupa balığı çıkar, hamsi çıkar. Böyle, böyle palamut çıkar, çok lezzetlidir. Yani yani palamutlar ve çupalar burada çıkar evlatlarım. Buradan alırsanız iyi fiyata satabilirsiniz veya evinizde alıp götürüp pişirebilirsiniz. Tadı çok güzeldir. Ekmek, limon, maydanoz bunu yaparak yapabilirsiniz. Bence hazır yemeyin çünkü almış bir hamsi ekmeğin fiyatı kadim elli dolar yüz dolar. Alamıyoruz. Alamıyoruz. Gidip gelsek Amerika'dan Amerika gelmişik alamıyoruz.
Evet arkadaşlar, saldırgan kameralarımızda.
Dede yayınımızı kapattılar dede.
Yani nasıl kapattılar?
Yayınımızı kapattılar dede ya.
Saldırgan dede.
Nasıl olur? Nasıl olur?
Aa, saldırgan dede bize saldırıyor.
Nasıl olur? Evladım bak yok oldu.
Görüyorsunuz.
Görüyorsunuz.
Dede devlet ben değilim.
Devlete gidiyoruz. Çiğ köfte fiyatları ucuzlaması, balık fiyatları e, gidip e, aldığımız hazır balık ekmek fiyatları ucuzlaması, maydanoz ucuzlaması, limon ucuzlamasını istiyoruz. Böyle olmaz.
Dede, dede balık fiyatları arttırılmış. Ne diyorsun bu durum hakkında?
Balık fiyatları arttırılmış. Bu halk nasıl balık yesin?
Evet.
Nasıl balık yesin bu halk? Ayıptır.
Dede yerler arttırıldı fiyatlar.
Nasıl yesinler? Arttırı pahalı olmuş. Balık ekmeği fiyatı.
Ama devlet devlet balık getirtmiş özel yemle. Artmış balık oranları. Tutar yerler dede.
Ya tutarıyorlar da yani adam geçsin mesela eli kolu tutmayan, tekerlekli sandalyede öyle olan.
Dede sen ne konuşuyorsun? Bir git bir git.
E, dedeye saldırıyorlar arkadaşlar.
Yatağına yat ya.
Dedeye saldırıyorlar. Polisleri çağırıyoruz hemen. Dedeye saldırı var. Oha, Recep Tayyip Erdoğan'a benziyor.
Biz ne yapalım şimdi? Ne yapak, ayaklanak mı? Gidek polislere mi ayaklanak? Polisler çiğ köfte balık ekmeklerimizi çalıyor.
Balık ekmek.
Sen ne anlatıyorsun abi abla be?
Dede çok aç. Telefonunu çıkar.
Dayı balık tut dayı.
Telefonum yok.
Dayı balık tut dayı.
Telefonum yok benim. Balık.
Dayı balık tut dayı.
Dede vurma dede, acı.
Balık mı tutayım?
Balık tut dayı.
Balık tutayım evladım. Bak şimdi balık tutacağım. Balık tutacağım. Bak şimdi izliyorsunuz arkadaşlar. Evet izliyorsunuz evladım.
Dede, dede çok iyi balık tutuyor.
Şimdi balıklar. Şimdi kalıyoruz kalıyoruz. Gelecek bakalım.
Adam geldi la. Dostum iyi misin?
Hala. Aa.
Kel adam arkamızda. Bize de
Arkadaşlar balık yerine gidip sudan Arnavut ciğeri çıktı evladım.
Topla topla.
Böyle bir şey olur mu?
Araba.
Devlet ne hale gidiyor? Devlet ölmüş. Denizden bile Arnavut ciğeri çıkıyor. Böyle bir şey mi olur ya?
Arkadaşlar dedeye bir destek.
Çok alakasız şeyler çıkıyor evladım.
Alo.
Arnavutlar nerede? Amerika nerede?
Ha?
Ne? Devletin dostu musun sen? Sen devletin dostu musun?
Vur vur.
Sen sen devletin dostu musun?
Dede vur.
Gel bakalım buraya.
Pardon pardon pardon. Selamünaleyküm.
Ekonomiyi diyor burada. Ekonomiyi mi? Ekonomiyi mi? Söyle bakayım. Ekonomiyi mi? Ha tamam.
Sahil.
Amerika'nın ekonomisi kötüdür.
Dede gel hapını vereyim dede. Gel hapını vereyim.
Dede sakin ol dede. Dede sakin ol.
Evladım böyle olmaz ya.
Al.
Evet artık devlete isyan çıkaranlar katana taşıyor.
Dede, dede köpek balığı alır mısın? Çok güzel.
Yok evladım ben köpek balığı yemiyorum ya. Böyle ben hamsi olsa.
Dede ben seni destekliyorum.
Ne?
Ne kadar var?
Hamsi, ister misin dede?
Red mi? Red, red mi diyorsun?
Dede hamsi reis.
Sen?
seksen tane var.
Seni destekliyorum, seni
seksen köpek balığı var.
De
destek.
Tamam.
dede dede.
Evet evladım.
Dede yayına seni tehdit ediyorlar.
Alırız.
Devlet gelmiş yayına.
Ee, seksenden vereyim.
Devlete sesleniyorum çiğ köfte fiyatları ve balık fiyatları ucuzlayacak.
Tamamdır.
Bunlara alışacaksınız.
Dede.
Ben bir hesaplama yapayım hemen.
Dede Zodia'ya Zodia'ya selam söyler misin?
Zodiya. Selamünaleyküm Zodiya.
altı bin dört yüz lira.
Gidip burada kalmışım.
Reis altı bin dört yüz ediyor.
Kayseri'den, Türkiye Kayseri'den. Kayseri'nin ekonomisi çok iyi ama Amerika'ya kadar ekonomi kötü.
Araç benim araca koyalım.
Aynen benim de araç gitti.
Dede, dede bin dolar attılar. Bağır dede.
Gel uzaklaşalım şuradan, çok bağırıyorlar.
Hadi.
Benim araç gitti ya.
Artık çiğ köfte bir çiğ köfte olan dedenin üretim çiğ köftelerini bir dayak bedava. Bir dayak bedava. Evet, yanlış duymadınız. Bir dayak bedava. Bir dayak bedava.
Dede neye vuruyorsun ya? Dede kameralarımıza saldırıyor.
Hocam ekonomi mükemmel.
Dede on bin dolar attılar dede.
Ekonomi kim mükemmel diyor? Ekonomi
Biraz atarsanız
ekonomi mükemmel.
Bir dakika
selam söyler.
Ne?
Atlasana bir.
Dedenin selamı için.
Kalabalık oldu bu yayın falan.
Dede elli bin bağış attılar dede, elli bin dolar.
Dede elli bin dolar verdiler dede.
La Allah! Dakikamı düşürdü. Daha meydan.
Bağış atın dede çıldırdı.
Dayı.
Dayı arkadaşıma vurma dayı.
Bağış atın dede çıldırdı.
Dayı vurma. Mi düşürdün?
Evladım ben başa bir şey oluyor. Ben başı ben kötü oldum.
Sahte yayıncı. Çık lan.
Kes lan sesini.
Kanka yüz bin dolar attı bana.
Dayı.
Ö- Ölüyorum ben, ölüyorum. Ölüyorum evladım, bandajı.
Arkadaşlar benim yayınıma gelin.
Arkadaşlar dedeyi vuruyorlar. Arkadaşlar
Ölüyorum.
Benim yayınıma gelin arkadaşlar. Benim yayınıma gelin.
Aa, Dede.
Takkesi yok, baksanıza şuna.
Benim yayınıma gelin. Açıyorum ben.
Şuna bakın, takkesi yok. Şuna bakın, takkesi yok.
Aa, dedeyi kucakladım. Çekin çekin.
Ee,
Çekin.
İskeledeyiz. İskeledeyiz.
Beto, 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 Beto.
Çek çek, dedeyi kucakladım.
Sordum yellow çiçeğe, father mother var mıdır? Yellow çiçek dedi ki father mother game over.